De ki Rabbim eğer onlara vaat olunan azabı mutlaka bana göstereceksen Rabbim bu durumda beni zulmeden kavim içinde bırakma. Bak kıyamet kopacaksa, büyük bir felaket gelecekse ne diyor? Rabbim bu durumda beni zulmeden kavmin içinde bırakma. Beni ayrı tut. Ayrı tutmayınca ne oluyor? Mesela Mehdi var. Ayrı tutmayınca ne oluyor? Kıyamet duruyor. Kıyamet hareket halindeyken, dünyanın üstüne doğru gelirken birden duruyor. Soruyorsun kıyamete niye durdun diyorsun. Mehdi var diyor. Mehdi gittikten sonra kıyamet ilerleyebiliyor. İsa Mesih gittikten sonra ilerleyebiliyor.
İnşallah.
Ondan sonra çöküyor dünyanın üstüne kıyamet.
Maşallah.
İnşallah. Gerçek şu ki biz onları tehdit ettiğimiz şeyi şüphesiz sana gösterme gücüne sahibiz. Yine kötülüğü en güzelinden uzaklaştır. Biz onların nitelendire geldiklerini en iyi bileniz diyor Allah. Yani yalan söylüyorlar, üçkağıtçılık yapıyorlar, işte sahtekarlık yapıyorlar. Evet. Mesela bak burada açtık deccaliyet var ve Mehdiyet var. Adam diyor ki nerede deccaliyet? Sen gözün körse ben ne yapayım? Bakmıyorsun ki sen Kur'an'a.